Merhaba, ben Can Kuskon. Bu dersimde sizlere Chaos Scatter ile peyzaj yapmayı göstereceğim. Çalışmayı yapacağımız proje dosyamızda bir adet villa modelimiz var ve bunun etrafında tek bir obje zeminimiz var. Bu zemin üzerinde bütün peyzaj çalışmasını yapacağız. Onun dışında burada çeşitli hazır objelerimiz var. Bu objeleri bizim dersimizin web sitemizdeki sayfasından indirerek ulaşabilirsiniz. Bunun dışında kendi elinizdeki modellerden ya da Chaos Browser üzerinden de modellere erişebilirsiniz. Evet, ilk olarak buradaki bizim zemin üzerinden başlamak istiyorum. Zemin üzerine çeşitli engebeler, girintiler, çıkıntılar oluşturacağım. Bunu yapmak için ilk önce Modifier List'ten model üzerine Subdivide veriyorum. Gördüğünüz gibi çeşitli otomatik kırıklıklar oluşturuyor. Yalnız bunun boyu çok büyük. Ben bunu 50 santim olarak ayarlayacağım ki oluşturacağım engebe daha güzel göze gözüksün, daha yumuşak bir modele sahip olsun. Daha sonra bunun üzerine Edit Poly diyoruz. Edit Poly dedikten sonra Paint Deformation kısmından Push ve Pull'u kullanarak bunun üzerinde çalışacağım. İlk önce brush size'ı büyütmek istiyorum. Bunu 300 santim yapacağım. Burada gördüğünüz gibi bir fırçamız oluştu. Ve push pull değeri var. Burada yapacağımız etkinin gücünü ayarlıyor. İlk olarak bunu 20 olarak gireceğim. Direkt perspektif ekranı üzerinden burada çeşitli böyle yüzeyde değişiklikler yapabiliriz. Çünkü sınır böyle çok dümdüz gözüküyordu. Bu çok gerçekçi değil. Bunun daha doğal gözükmesi için burada çeşitli engebeler oluşturduk. Girintiler, çıkıntılar. Şurada da yine mouse'un yardımıyla çeşitli yüzeyde değişiklikler yaptık. Bunu 20 value ile yaptık. Şimdi bunu 10'a düşürelim ve 10 ile biraz daha burada çeşitli hareketler oluşturalım. Hem çok aşırı yükseltilerin yumuşamasını sağlayacaktır. Hem biraz daha doğal bir görünüm olmasını sağlayacaktır. Evet, bu şekilde arazimizi oluşturduk. Şimdi interaktif render açalım. Çünkü malzemelendirme ve yavaş yavaş peyzaj çalışmasına geçiyoruz. İnteraktif render açık olacağı zaman buradaki ekrandan yaptığımız bütün değişiklikleri görebileceğiz. Evet, corona malzememizi açalım. Buradan bir tane zemin için bir malzeme seçelim. Bu Nature altında bizim Ground Mossy malzemeyi kullanabiliriz. Objeyi seçelim, zemin objesini. Sonra da malzeme üstüne sağ tuşla tıklayarak Assign to Selected Object diyelim. Evet, malzememiz geldi gördüğünüz gibi. Bunun üzerine bir UVW map girip Dokunun düzgün gözükmesini sağlayacağız. Corona'nın kendi hazır malzemelerinde biz genelde Real World Map Size kullandığımız zaman bu sorunsuz şekilde çalışıyor zaten. Evet, şimdi artık çimenlerden başlayabiliriz. Create Chaos Scatter diyelim ve bunu çimenlerin yanına yerleştirelim. Evet, şimdi bunun adını çim olarak güncelleyelim. Scatter sayısı arttıkça karışıklığın olmasını engelleriz. Evet, object kısmımız var. İlk önce bundan bahsedeceğim. Burada iki kutu var. Birinci kutu Distribute on Target Object diyor. Burada bizim scatter çalışmasını hangi yüzeye yapacaksak seçmemizi sağlayan kutu bu. Artıya basarak buradaki zemini seçiyorum ben. Sonra artıyı kapatmayı unutmayalım. Yoksa sahnemizde tıkladığımız her objeyi buraya çağırmaya devam edecektir. Ondan sonraki kutumuzsa Instance Model Object. Bu kutu ise seçtiğimiz yüzey üzerine atanacak objeleri seçmemizi sağlıyor. Yine artıya basarak buradaki iki tane çimeni seçebiliriz. Gördüğünüz gibi direkt geldiler zaten. Viewport'ta bunları kutu olarak gösteriyor performans çalışması açısından ama interaktif render'da veya normal render'da burada çimlerin oluştuğunu görebiliriz. Bu artıyı kapayalım. Tabii ki buradaki çimenlerin sayısı çok az geldi. Dolayısıyla bu sayıyı bizim arttırmamız gerekecek. Surface Scattering kısmında count değerimiz var. Bu 1000. Buradaki biz kutucuğa, count kutucuğuna ne kadar yüksek değer girersek o kadar çok buradaki objeler artacaktır. Dolayısıyla ben buraya 100.000 değer gireceğim. 100.000 değer girdiğimiz zaman yeteri kadar çimenin oluştuğunu gördük. Evet, bu count'a gireceğimiz değer bizim yüzeyimizin büyüklüğüne göre veya modelin cinsine göre değişiklik gösterebilir. Doğru değeri buraya girerek siz de çimeninizi oluşturabilirsiniz. Şimdi bunun dışında Transformations diye bir kısım var. Dağılan objelerin üzerinde çeşitli koordinat değişiklikleri, rotasyon değişiklikleri veya scale değişiklikleri yapmanızı sağlıyor. Burada zaten rotasyonda 360 otomatik olarak geliyor. Dolayısıyla buraya dizilen objeleri rotate edebiliyorsunuz. Onun dışında scale değerimiz var. Ben burada scale değerini değiştirmek istiyorum. Buraya dizmiş olduğum çimlerin farklı ebatta gelmesini sağlayacağım. Dolayısıyla bunu çimleri dağıtırken 80 ile 120 arasında değiştirerek dağıtmasını istiyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi çimenlerimiz daha gerçekçi bir görüntü oluşturdu. Evet, çimen kısmımız bu şekilde. Şimdi bu çimen alanının üzerine bir yol oluşturmak istiyorum. Bunu da yine scatter yardımıyla yapacağım. İlk önce bir line komutuyla buraya yolun oluşacağı hattı çizmek istiyorum. Hattın daha yumuşak çizgili olması için Creation metottan Initial ve Direct Type'ı Smooth'a getirelim. Şurada bizim bir kapımız vardı. Bu kapı üzerinden bu şekilde line'ı bir yol oluşturacağım. Şöyle biraz virajlı bir yol yapmak istiyorum ki Daha güzel bir görüntü çıksın ortaya peyzajımızda. Yanlışlıkla bir noktaya tıkladığım zaman geri almak için backspace tuşuyla geri alabiliyoruz. Evet, şöyle kıvrımlı havuzun etrafında dönerek villanın arkasına giden bir yol yaptım. Burada bitirebiliriz sağ tuşa tıklayarak. Evet, yol çizgimiz hazır. İlk önce yolda ben bir mıcır uygulaması yapacağım. Taş döşeyeceğim. Ancak taştan önce yolun olacağı yerdeki çimenleri ben iptal etmek istiyorum. Bunu yapmak için çim scatter'ımıza gelelim. Çimlerin olmaması gerektiği yeri seçmek için Areas menüsünü açmam gerekiyor. Burada iki kutumuz var. Include dediğimiz zaman buraya bir çizgi çizersek o çizgi üzerinde çimenlerin oluşmasını sağlayacaktır. Ben oluşmamasını istediğim için Exclude kutusunda artıya tıklayarak buradaki line'ı seçeceğim. Ve gördüğünüz gibi zaten bir hareketlenme oldu çimenlerde. Şimdi bu çizginin olduğu yerdeki çimenlerin genişliğini ayarlamam gerekiyor. Bunun için line üzerine tıklayalım ve ne kadar kalınlıkta bir yol yapmak istiyorsak, mesela 100 dedim. Burada 1 metre kalınlığında veya işte 150 dersem 1,5 metre kalınlığında bir yol oluşturmuş olacağım. Gördüğünüz gibi kutulardan zaten buradaki çimenler kayboldu. Interactive Render'da bunu daha rahat görebiliyoruz. Çimenlerimizi iptal ettiğimize göre artık bu boş alana taşları döşemenin vakti geldi. Yine Create Chaos Scatter diyoruz. Burada benim bir kayam var. Kayanın yanına yine yeni bir scatter çağırdım. Buna taş yol diye bir isim verdim. Burada Distribute on Target Object diyordu. Tekrar buna artıya tıklayıp bizim zemini seçeceğim. Artıyı kapatalım. Ondan sonra da Instance Model Object diyeceğim. Burada da tabii ki kayayı seçmem gerekiyor. Evet, ilk etapta bütün zemini kayalarla doldurmuş oldu. Şimdi burada benim yapmak istediğim şey bu kayaların sadece bu çizgi hattı üzerinde olması. Dolayısıyla yine Areas kısmına geliyorum ve burada Spline Exclude değil, bu sefer Include'u kullanacağım. Artıya basarak burada çizmiş olduğum line'a tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi buraya gelmiş oldu. Şimdi line kutusunun üzerine tıklayacağız ve burada tekrar 1,5 metrelik 150 santimlik bir değer gireceğiz. Evet, taşlarımız olması gereken yol üzerine dizildiler. Ama tabii ki bu kadar büyük taşlar biz istemiyoruz. Transformation kısmındaki scale kısmına geleceğiz ve buradaki taşların ebatlarını ufaltacağız. Bunlara 5 ve 10 değer girebiliriz. Evet, taşların sayısını arttırmak için Surface Scattering kısmındaki count'u 1 milyon olarak ayarlayacağım. Evet, 1 milyona getirdiğimiz zaman buradaki yoldaki taşlar tamamen yolu kaplayacak şekilde doldurmuş oldular. Evet, şimdi bu yolun kenarına da çeşitli bitkiler yerleştirmek için yine aynı teknikle bazı line'lar çizeceğim. Bunlar kesik şekilde olabilir. Daha düzensiz olması açısından. Mesela şöyle tam dönüş noktalarına koyarsak hoş duracaktır diye düşünüyorum.
Bunları yapmak tamamen sizin seçiminize kalmış. Nerelere yerleştireceğiniz. Şu kenara koyabiliriz. Evet, kim yerde iç kısımlara da koyabiliriz. Şimdi bunların her birini biz attachleyelim, tek bir line olsun. Dolayısıyla çoğaltması da daha rahat olacaktır. Evet, burada bir tane var. Buradakini attachledik. Burada bir tane. Şu dönüşte bir tane. Şöyle içeri doğru dönerken bir tane daha var. Evet. Tekrar Chaos Scatter'ımıza gelelim ve buradaki otun yanına bir tane scatter ekleyelim. Buna yol kenarı bitkiler diyebiliriz. Yapmamız gereken bu sefer line'ın üzerine direkt otları düzensiz bir şekilde çizmek olacak. Bunun için 2D değil 1D olarak bir scattering kullanacağız. Şimdi Instant Model objemizi seçelim ilk önce. Bu bitkimizi seçtik. Bunu kapatıyoruz. Ondan sonra Distribute on Object kısmına da çizmiş olduğumuz yol kenarındaki çizgiyi seçiyoruz ve gördüğünüz gibi direkt buraya bunu oluşturdu. Tabii çok fazla sayıda bunu oluşturdu. Bunlara müdahale etmek için de bizim Spline Scattering özelliğini açacağız. Buraya çeşitli değerler gireceğiz. Mesela spacing değeri bunların arasındaki mesafeyi ayarlıyor. Dolayısıyla ben buna 50 değer gireceğim. Jitter'a da 50 değer girelim. Bunların düzensiz bir şekilde dağılmasını sağlıyor. Son olarak da bunların düzensiz ebatlarda çoğalmasını istiyorum. Onun için yine Transformation kısmına gelerek buradaki scale'ine müdahale edeceğim. Bunlara da 75 ve 150 değer girerek etrafta bunların düzensiz bir şekilde dağılmasını sağlayacağım. Dikkat ediyorsunuz, yol kenarındaki bu düzensiz bitkiler oluşmaya başladı. Evet, bunu da yaptığımıza göre şimdi biraz binanın etrafına ve havuzun etrafına yine aynı metotla çeşitli bitkiler ekleyelim. Deminki gibi böyle koymak istediğiniz kısımlara line çizerek bunların yerleşim alanlarını belirliyoruz. Sonra bunları birbirine attach ediyoruz. Şu şekilde.
Bir tane de burada vardı. Evet, bunlar tek parça oldular. Toolbar'dan Chaos Scatter'ı gelip mesela şuradaki topak bitkinin yanına yerleştiriyorum. Bu scatter'ın adını da değiştirelim isterseniz. Bina yanı bitkiler diye isimlendirelim. Evet, scattering'de 1D on spinlines'ı seçiyorum. Ondan sonra target obje olarak topak bitkilerin geleceği line'ı seçiyorum. Bunu kapatıyorum. Instance model olarak da bizim topak bitkiyi seçiyorum. Gördüğünüz gibi yine burada dizilmiş oldular. Şimdi yapmam gereken tekrar bunların spacing ayarlarını yapmak olacak. Mesela bu sefer spacing'i 80 olarak gireceğim. Daha az sayıda olmaları için. Jitter'ı tekrar düzensiz olması açısından 50'ye getirdim. Ve scale değeri gireceğiz. Bu sefer de buna 40 ve 80 değer giriyorum. Tekrar hatırlatmak isterim ki seçeceğimiz bitkinin boyuna, çizeceğimiz line'a göre tüm bunlar hepimizin sahnesinde farklılık gösterecektir. Yani bir yapmış olduğumuz sahneyi bir daha aynı şekilde yapmamız bu line'larla pek mümkün değil. Onun için siz buradaki değerleri interaktif render'da alacağınız sonuca göre değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi etrafta topak bitkiler oluştu bile. Şimdi bunu da bitirdikten sonra biraz da daha arka kısımlarda gözükecek olan büyük bitkileri yerleştirmek istiyorum. Şimdi yine farklı bir teknikle bunu oluşturacağız. Chaos Scatter'ı buraya çağıralım. Ondan sonra Distribute on Target Object diyerek tekrar bizim bu zeminimizi seçelim. Artıyı kapamayı unutmayalım. Instance model olarak da şu iki tane bitkiyi seçelim. Yine artıyı kapatıyoruz. Evet, gelişi güzel. Yine bütün alana bu bitkileri yerleştirdi. Yalnız ben bunu bu sefer farklı bir metotla yerleştirmek istiyorum. İlk önce count değerine 0 girelim. Bunu tamamen bir temizlesin. Ondan sonra bizim burada instance editor kısmımız var. Burada edit instance diyeceğiz ve brush özelliğini kullanarak burada kendi elimizle serbest bir şekilde mouse'umuzla bu bitkileri dizeceğiz. Burada bir brush radius'umuz var. Bu brush radius serbest gezerken ne kadarlık bir alanı bu bitkilerle boyayacağını bize belirliyor. Ben buna 100 değer giriyorum. Painting rate ise bir tıkladığımızda o noktaya kaç tane bitkiyi yerleştireceğini bize söylüyor. Bunu da ben 20 olarak belirledim. Ve şimdi burada zaten fırçamız oluştu. Şu arka kısımların buralara ve buralara bu bitkilerden koymak istiyorum. Bu şekilde mouse'umuzun yardımıyla bakın bu bitkileri buraya oluşturuyor. Zaten direkt arkada da bu interaktif render'da bunların çıktığını görüyoruz. Şöyle çevreye ben bunları gelişigüzel Dizdim. Şu an sadece gözüken kısımlara çiziyorum. Bunu burada tabii 3D olarak direkt perspektifte de yerleştirmeniz mümkün. Bunları yerleştirdikten sonra yine Transformations kısmından bir scale değeri girip ebatlarını büyüteceğim. Burada bunların ebatları mesela 100 ile 200 arasında değişsin dediğim zaman dizmiş olduğum bitkilerin de burada yine gelişi güzel ebatların büyüdüğünü görüyoruz. Burada mesela bir boşluk çıktı. Buradaki boşluk sizi rahatsız ettiyse tekrar bizim brush kısmına gelip burayı tekrar Edit Instance deyip brush'a tıklayarak yeni bitkiler ekleyip buraları kapatabiliriz. Evet, bu şekilde bütün scatter özelliklerini kullanarak bir peyzajı oluşturduk. Bunlardan memnun kalmadığınız kısımlarda buradaki scatter özelliklerine gelerek çeşitli değişiklikleri yapabilirsiniz. Son olarak birkaç tane ağaç ekleyip dersi bitirmek istiyorum. Bunları ben manuel olarak ekleyeceğim. Çünkü bunlar kadrajımızda çok büyük alanları kapladıkları için göze hoş gelecek şekilde yerleştirmek istiyorum. Dolayısıyla rotate yardımıyla burada perspektiften de görebilirsiniz. Şöyle istediğim kısımlara bu ağaçları yerleştireceğim. Evet, bir tane buraya koyalım. Bunları instance olarak çoğaltacağım. Şöyle rotate edelim farklı gözükmesi açısından. Bir tane buraya koyabiliriz. Bunun dışında bir de burada küçük bir ağacımız vardı. Bundan da yine böyle çeşitlilik katması açısından sağa sola dizebilirsiniz. Son olarak kadrajımızda güzel gözükmesi açısından şöyle dalların bir parça yakın planda gözükmesini sağlamak hoş olabiliyor. Mesela şuraya bir dal koyabiliriz. Onun dışında çimenlerin üzerine gölge düşmesi de hoş bir etki yaratıyor. Onun için yine bu ağaçlardan biraz daha sadece gölgesini kullanmak için güneş ışınının da nereden geldiğini dikkate alarak koyarsak bakın burada bir gölge oluştu. Şuralara sadece gölge oluşturması açısından yerleştirebiliriz. Evet, interaktif renderımız bu şekilde oluştu. Tabii bu interaktif render çok çok iyi sonuç vermiyor. Gerçek bir render alarak neticenin çok daha iyi farkına varabilirsiniz. Konuyla alakalı herhangi bir sorunuz olursa lütfen eğitim@kuskon.com mail adresinize sorunuzu sorunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.